Efendim cami, camiye gidip geliyoruz. Namaz kılıyoruz. Cami içinde ve dışında bir adab olması gerekir mi? Şimdi mesela şuna ben şahit oluyorum. Hoca efendi vaaz ediyor dışarıda. Caminin avlusunda cemaat oturmuş sohbet ediyor. Tamam, cumadan cumaya görüşüyorlar. İyi bir şey de ama camide hoca vaaz ediyor. Vaaz da bir saat sürüyor, yarım saat sürüyor. İstifade et. Yararlanmaya çalışıyor yani. Bir kelime öğrensen kârdır. Efendim bağırma çağırma olmaması gerekir cami dışında. Ee, bir bakalım uygulamalı olarak cami adabı ile ilgili ne soracaklar ona göre konuşalım.
Cami içerisinde yüksek sesle Kur'an-ı Kerim okumak doğru mudur, uygun mudur? Yüksek sesle okunabilir mi? Başkalarının dikkatini dağıtır mı? Bunun doğrusunu da sizden öğrenmek istiyorum.
Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mürselin.
Evet. Şimdi cami tabii ki e, cemaat, cemaatin hazır bulunduğu, Yüce Allah'a secde edilen, ibadet edilen mekan anlamına geliyor. Bu mekanda huzur, saadet, sessizlik, efendim kargaşa olmaması gerekiyor, sessizlik olması gerekiyor, huzur olması gerekiyor. Oraya giren insanlar kendilerini emanda ve emniyette hissetmeleri gerekiyor. Cami içerisinde cemaat varken, insanlar namaz kılıyorken herhangi birinin yüksek sesle Kur'an-ı Kerim okuması dinen doğru değildir, caiz değil tabii ki. Çünkü o e, namaz kılan kişi okunan Kur'an sesinden etkilenebilir, okuyucudan etkilenebilir ve okuduğu Fatiha'yı şaşırabilir. Okuduğu sureyi şaşırabilir. Rekatleri şaşırabilir, aklı oraya takılır. Anlamını anlayan birisi ise o anlama takılabilir. Bu nedenle de e, cami içerisinde yüksek zikir, cam, cemaat varken, cemaat namaz kılıyorken, ibadette meşgulken, yüksek sesle zikir, yüksek sesle Kur'an-ı Kerim kıraati veya herhangi bir sohbet yapmak doğru değildir. Ama diyelim ki vaaz saatidir. Yani hoca efendi kürsüye çıkmış, orada gelen cuma cemaatine dini sohbet yapıyor. O an sohbet saatidir. Ve e, cemaatin çoğu da sohbeti dinliyorsa, namaz kılmak niyetiyle gelen kişi dış mahfilde, yani caminin dışında içeri girerken ki ilk bölümde revakların orada namazını kılar, Kur'an-ı Kerim'ini okur. Yine e, camide sohbet varken, yani dini sohbet varken tabii ki, Kur'an-ı Kerim'i yüksek sesle okumak doğru değildir. Caminin adabına aykırıdır. Orada sessizlik, sükunet, huzur, efendim Allah'ı zikretmek isteyen kendi kendine dalsın.
E, bir kişi bile varsa bu böyle. Ama cami, cami hiç yok, cemaat yok. Cami bomboş. Yukarıdaki bölümde kadınlar da yok. İçeride hiç erkek de yok. Hiç kimse yok. Camidesin, Kur'an-ı Kerim okuyabilirsin yüksek sesle. Zikir yapabilirsin. E, kendi kendine bir şeyler mırıldanabilirsin ilahi zikir anlamında, kıraat anlamında. Ama bir kişi içeri girdiği andan itibaren onu kesmen gerekir. Çünkü o kişinin hukuku devreye girer. Efendim artık senin oradaki e, ahenge uygun hareket etmen gerekir sevgili kardeşlerim. Evet, devam edelim sorularımıza camiyle ilgili, adapla ilgili.
Hocam cami içerisinde uygun mu değil mi diye sormak istediğim bir soruda caminin içerisine yiyecekle girilir mi ve camide bir şeyler yenilip içilebilir mi? Bunu sizden öğrenmek istiyorum.
Efendim cami içerisinde yemek yemek, e, yemek getirmek her ne kadar bizim adabımıza, e, hassasiyetlerimize aykırı ise de cami içerisinde Mekke Mükerreme'de, Medine Münevvere'de cami mahfili içerisinde, caminin efendim devam eden bölümleri içerisinde e, yemek yere dökmemek koşuluyla, yağlı veya ne bileyim sulu yemekler olmaması koşuluyla, oruç açmak gibi niyetlerle efendim yemek yenebilir. Yani nasıl, nasıl yemek yenebilir? Ekmek alırsın, yoğurda banarsın, yersin. Veyahut da yine ekmeği alırsın, bir kahve, bir çay dökmeyecek şekilde naylon serilmeli. Ona dikkat edilmeli. Özel günlerde bu olmalı. Özel günler dediğimiz günler nedir? İşte Ramazan günleri, oruç günleri, iftarda, sahurda bu şekilde olabilir, olabilir. Ama camiyi yemekhaneye çevirmek, efendim tabure koymak, oraya sürekli sahanlar, siniler koyup koymak suretiyle orada sürekli ziyafet çekmek caminin adabına, kuruluş amacına elbette ki aykırıdır. Ne olabilir? Şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki bir köye gittiniz, misafir kaldınız, yol kapandı, kar yağdı, içeri dönemediniz. Genellikle bu gibi hallerde muhtarın evinde kalınır veya köy evi vardır, köy evinde kalınır. Köy evi yoksa da camide kalınabiliyor. E, köylüler ne, neyi getiriyorlar? E, yorgan, yastık getiriyorlar, çarşaf getiriyorlar. E, her evde bir yemek getiriliyor. E, soba yanıyor. Biz gençliğimizde bunları yaşadık. E, müfettişlik yaptığımız yıllarda, e, müftülükte köylere giderdik, orada kalırdık. Yol kapanırdı. Araba yok, şu yok, bu yok. Orada kalırdık, cami evinde kalırdık veya camide kalırdık. Yorgan yastık alırdık, orada <laughs> uyurduk. Ertesi gün yol açılınca da tekrar yolumuza, göreve devam ederdik. İşte oralarda bu şekilde mümkündür. O da zaruri hallerde, ama camiyi dediğim şekilde yemekhaneye çevirmek doğru değildir. İhtiyaç halinde e, istifade edilen bir bir yol olabilir cami içerisinde yenip içmek. Ha, ufak bir şey yedin, bir çikolata var yemek istedin, yersin yani. Bir gofret var yemek istedin, yersin. İt, suya ihtiyacın var, yersin. Peygamberimiz Mekke, Mekke hareminde, Kabe'nin hariminde, yani Kabe'ye baka baka zemzemi içmiştir ayaktayken. E, demek ki oralarda bu tür şeyler yapılabilir. Su da içilebilir, efendim zemzem de içilebilir. Sakıncası yok. Devam edelim.
Hocam, camide yapılan davranışlardan bir tanesi de namaz vaktine geç kalınca aceleyle abdest alıp camiye çıplak ayakla girmek olur. Bunun doğruluğunu da sizden öğrenmek istiyorum. Bu yapılan davranış, çıplak ayakla, ıslak ayakla zemine basmak doğru bir davranış mı?
Evet, bu yapılan şey doğru değil. Çünkü insan ayağında mantar olabilir, başka hastalıklar olabilir, yara olabilir, bir mikrop olabilir. Islak ayakla onun efendim seccade ile teması ve halı ile teması daha da kolay hale gelebilir. Bu durumda kişi günaha girer, başkasının günahına girmiş olur. Ne yapacağız? Abdestimizi aldıktan sonra çorabımızı giyeriz, ayağımızı kurutup sonra çorabımızı giyeriz. Ee, yani yaş ayağa çorap giymek doğru değil. Mutlaka yanımızda bir efendim bir kağıt olsun, bir peçete olsun. O peçete ile e, ayağımızı kurutalım. Kuruttuktan sonra da efendim e, kuruttuktan sonra çorabımızı giyelim, camiye öyle gidelim ve koşmayalım cami içerisinde. Hazreti Peygamber cemaate yetişmek niyetiyle cami içinde koşulmasını yasaklıyor. Cami yarış yeri değildir tabii. Koşuşturma, insanları telaşa verme, ne oluyor acaba filan, insanlar irkelirler birileri koşmaya başlayınca. Arkada kavga mı var, hırsız mı var, arsız mı var diye cemaatin dikkati dağılır. Ya, okuyan hocanın dikkati dağılır, imamın dikkati dağılır. Bu nedenle de elbette ki doğru değil, dikkat etmek gerekiyor. Ee, yetiştiğiniz yerde yetişirsiniz. Yetişemediğiniz yerde bakıyorsunuz ki imam selam vermek üzere, camiye girdin, kimseye engel olmayacak, müezzin mahfiline girersin, orada imama uyarsın. Tabii en doğru olan safın içinde olman gerekir ama hani cami çok uzunsa, büyükse, oraya gidinceye kadar hoca selam verecekse ve cemaatin sevabından istifade etmek istiyorsun, en köşe yerine çekilir, o müezzin mahfilinde hocaya uymaya gayret edersin diye söylemiş olalım. Evet, ıslak ayakla camiye gitmek e, doğru değildir. Dikkat etmeye, dikkat edelim bunlara. Başkasını hasta yapmaya, e, başkasına eziyet etmeye efendim hakkımız yok sevgili kardeşlerim. Evet, devam edelim.
Hocam, e, cami içerisinde namaz vaktini beklerken telefonla oyun oynamak ya da işte konuşmak, video izlemek doğru davranışlardan mıdır? Bunları yapmak cami içerisinde uygun mudur? Sizden almak istiyorum doğrusunu.
Tabii cami oyun oynama yeri değil, cami video ile meşgul olma yeri değil, cami dünyevi şeylerle aklı karıştırma yeri değildir. Cami zikir yeridir, Kur'an yeridir, dua yeridir, Allah'a secde etme yeridir. Vakit namazını beklerken kaza namazı kılmak, nafile namaz kılma yeridir. Cami bu şeylerle meşgul olunmalı camide. Telefonla oyun oynamak, efendim e, aklı bu işe takmak veya mesajlaşmak. Çok acil bir şey olursa, hadi diyelim ki çok çok acil bir mesaj gerekiyor senden. Sağlıkla ilgili bir problem var. Orada çıkarır hemen mesajı yazar. Tekrar cebine e, telefonu koyarsın. Orada dikkatli olmak gerekir. Bir de sorularda gelecek mi bilmiyorum ama namaza başlarken cep telefonlarını sessize uçak moduna alın. Sessize alın. Orada hoca efendi okuyor, namaz kılınıyor. Tam namazın ortasında e, halk müziği, sanat müziği, pop müziği bir şey çalıyor. Adam ne yüklemişse şeyine, <laughs> ne, e, telefonuna, yani oyun havası çalınıyor. Millet namaz kılıyor, ibadet yapıyor. O, peki ne yapayım hocam? Namazı bozacaksın, ne yapacaksın? Milletin namazını ifsad etmeye hakkın yok. <laughs> Yani değil mi? Ya tek bir hareketle eğer e, düğmesine basabiliyorsan basacaksın onu, susturacaksın telefonunu. Veya yapamıyorsan, o, ya Rabbi namazdan çıktım diyeceksin, sessize alacaksın. Bir daha bulunduğun yerden namaza devam edersin. Hocaya uyarsın. Eksik kalan rekatı tamamlarsın. E, telefonla oynamak da doğru değil. Çok acil bir durum yoksa efendim e, telefonun zilini açık bırakmak suretiyle namaza girmek de doğru değildir arkadaşlar.